Ukrayna'da market fiyatları, sebze, meyve, patates on yedi grivna on yedi T L. Gördüğünüz gibi soğan on beş grivna on beş T L, havuç on beş. Bu topraklarda yetişiyor, uygun. Turp on dört. Domates fiyatları böyle. Biberler pahalı, ithal olduğu için güncel fiyatlar. Domatesler üç altmış beş grivna altmış beş T L. Salatalık otuz yedi grivna. otuz yedi grivna otuz yedi T L yapar arkadaşlar. Böyle fiyatlar. Mantar yüz otuz. Erikler kırk grivna, otuz grivna otuz T L. Şeftali yüz yetmiş, yüz on, yüz yirmi grivna değişiyor. Fiyatlar böyle güzel, insanlar alışveriş yapıyor. Mısır var, her şey var. Bazı fiyatlar uygun, bazı fiyatlar pahalı. Ukrayna'dan sevgiler.